Sana dediler ki, eğer ilgilenmiyorsa vazgeç. Ama ya sana şunu söylesem, ilgisizlik kalıcı değil. Bugün seni umursamayan bir kadın, yarın kendini seni düşünürken, hatta seni arzularken bulabilir. Gerçek şu ki, çekicilik daha fazla çaba göstermekle oluşmaz, psikolojiyle oluşur. Ve eğer bu psikolojiyi anlıyorsan, onun kayıtsızlığını tersine çevirebilirsin. Peşinden koşmadan, yalvarmadan, kendini küçültmeden. Brainify'a tekrar hoş geldin canım. Bugün, başta ilgilenmese bile herhangi bir kadının seni istemesini nasıl sağlayacağını anlatacağım. Bu ucuz flört numaraları ya da sahte oyunlar hakkında değil. Kendini onun görmezden gelemeyeceği türden bir erkek olarak konumlandırmakla ilgili. Sonuna kadar benimle kal, çünkü bunun nasıl işlediğini gördüğünde bir daha asla peşinden koşarak vakit kaybetmeyeceksin. Ve hey, kadın psikolojisini gerçekten anlamak ve kadınların saygı duyduğu adam olmak istiyorsan şu anda abone olmayı unutma. Ama daha da önemlisi, kadınları etkileme sanatını öğrenmek ister misin? Tatlım, sana bir şey söyleyeceğim. Bu videoda anlattıklarım sadece başlangıç. Kadın psikolojisinin derinliklerinde, çekiciliğin sırlarında, ilişkilerin inceliklerinde çok daha fazlası var öğrenilecek. İşte tam bu yüzden senin için özel bir e-kitap hazırladım. Kadınları Etkileme Sanatı. Bu kitapta bulacakların, kadınların gerçekten ne istediğini anlama rehberi, peşinden koşmadan çekici olmanın pratik yöntemleri, İlişkilerde güç dengesi nasıl kurulur, güven ve karizmanı geliştirme teknikleri ve çok daha fazlası. Canım, bu sadece teori değil. Bunlar gerçek hayatta işe yarayan, seni dönüştürecek stratejiler. Hemen indirmek için açıklamadaki linke tıklayabilirsin. Bu e-kitap senin için bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bazen bir kadının sana bakış açısı değiştiğinde tüm hayatın değişir. Şimdi hadi devam edelim. bir. Peşinden koşmak çekiciliği yok eder. En son bir şeyi çok istediğin zamanı düşün. Belki yeni bir telefon, bir araba ya da bir insan. İlk başta heyecan verici değil mi? Onu sahip olduğunu hayal ediyorsun ve zihnin arzu yaratıyor. Ama şimdi birinin o şeyi her gün yüzüne doğru ittiğini, onu alman için yalvardığını düşün. Aniden artık o kadar özel hissettirmiyor değil mi? İşte bir kadının peşinden koştuğunda aynen bu oluyor canım. Çoğu erkek bu hatayı yapıyor. Düşünüyorlar ki ilgilenmiyor. Tamam, daha çok çabalayacağım, daha sık arayacağım, dikkatimi üzerine yağdıracağım. Ta ki ne kadar önemsediğimi görene kadar.
Ama işte karşılaşman gereken gerçek. Peşinden koşmak çekicilik yaratmaz, onu öldürür. Ne kadar çok itersen o kadar hızlı uzaklaşır. Neden? Çünkü peşinden koşmak senaryoyu altüst eder. Onun "vay be, onu beni fark ettiğim için şanslıyım" düşünmesi yerine seni dikkatine muhtaç adam olarak görür. Farkında olmadan ona tüm gücü vermiş olursun. Ve açık konuşalım canım, insanlar fazlasıyla sahip oldukları şeyleri özlemezler. Eğer her zaman oradaysan, her zaman mesaj atıyorsan, her zaman etkilemeye çalışıyorsan, seni düşünmesine gerek kalmıyor. Kendini çoktan tahmin edilebilir yapmışsın. Ona günde üç kez mesaj attığını düşün. İlk başta kibarca cevap verebilir ama zamanla o mesajlar ağırlığını kaybeder. Rutine dönerler. Ama peşinden koşmayı bıraktığın an bir şeyler değişir. Aniden bir boşluk oluşur ve o sessizlikte onun zihni çalışmaya başlar. Merak etmeye başlar. Neden bugün mesaj atmıyor? Bir şey mi oldu? Başka biriyle mi konuşuyor? İşte bu merak çekiciliği ateşleyen şey. Ama peşinden koşmanın daha derin bir sorunu var. Güvensizlik çığlık atıyor. Ona kendini yerinde durup onun sana gelmesine izin verecek kadar değerli görmediğini söylüyor. Hiçbir şey bir kadını güvensizlikten daha hızlı soğutmaz. Kadınlar yerinde duran, kendine değer veren, yalvarmaya ihtiyacı olmayan erkeklere çekilirler. Bu yüzden bir dahaki sefere peşinden koşma dürtüsü hissettiğinde dur. Yokluğunu hissetmesine izin ver. Sessizliği fark etmesine izin ver. O durgunluk, yüz mesajdan daha yüksek sesle konuşacak. Bunu unutma canım. Peşinden koşmak, onu seni istediremez. Seni unutulası yapar. iki. Sessizlik, kelimelerden daha güçlüdür. İşte erkeklerin yanlış anladığı kısım. Sürekli iletişimin çaba kanıtı olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden her gün günaydın mesajları, arama kontrolleri ve iyi geceler dilekleri gönderiyorlar. Yüzeyde tatlı görünür ama ona göre bu gürültü gibi. Ve gürültü görmezden gelinir. Ama sessizlik. Sessizlik güçlüdür. Sessizlik onu meraklı yapar. Onu kelimelerle doldurmadığında kendine sorular sormaya başlar. Neden mesaj atmadı? Meşgul mü? İlgisini mi kaybetti? O sorular onun aklında kiracı gibi yaşar. O merak, çekiciliğin tohumu olur. Şöyle düşün canım. Dikkat bir para birimidir. Eğer dikkatini özgürce dağıtırsan değerini kaybeder. Yerde duran bozuk para gibi kimsenin umrunda değil. Ama dikkatim nadir olduğunda, hak edilmiş gibi hissettirdiğinde aniden değerli hale gelir. Ve insanlar değerli hissettiren şeyleri arzularlar. Şimdi bunu olgunlaşmamış davranışa çevirme. Bu, onu görmezden gelerek oyun oynamak değil. Bu, denge hakkında.
Dünyanın onun cevapları etrafında dönmediğini göstermek hakkında. Paniklemeden sessizlikte oturabilen bir adam güven gösterir. Ve güven mıknatıs gibidir. Basit bir örnek. Diyelim ki her gün mesajlaşıyorsunuz ve sonra o daha kısa cevap vermeye, daha uzun süre cevap vermeye başladı. Çoğu erkek panikler, çift mesaj atarlar, daha çok çabalarlar. Ama sen yerine geri çekilirsin. Bir gün mesaj atmayı bırakırsın. Ne olur? O boşluğu hisseder. Telefonunu kontrol eder, senin adını bekler. Hatta ilk o yazabilir. O sessizlik, yazabileceğin herhangi bir uzun paragraftan daha sert vurur. Bunu unutma tatlım. Bazen bir kadına söyleyebileceğin en güçlü şey hiçbir şeydir. üç. Fazla müsait olmayı bırak. Hadi gerçekçi olalım canım. Müsait olmak dengelendiğinde çekicidir. Ama fazla müsait olmak arzuyu her şeyden hızlı öldürür. Pek çok erkeğin yaptığı şu. Sadece o arayabilir diye arkadaşlarıyla planlarını iptal ediyorlar. Her mesaja anında cevap veriyorlar. Bir şeye ihtiyacı olduğu an her şeyi bırakıyorlar. Kağıt üzerinde çaba gibi görünür ama gerçekte seni tahmin edilebilir, sıkıcı ve unutulası yapıyor. Düşün. Birinin her zaman evet diyeceğini biliyorsan, heyecan nerede? Hiçbir zorluk, hiçbir gerilim yok. İnsanlar kazanmak zorunda oldukları şeyleri arzular. Bu yüzden en nadir şeyler değerli hissettiriyor. Şimdi bunu kendi hayatınla ilişkilendir. Çok istediğin bir şeyi hatırla. Belki bir terfi ya da bulmak zor olan nadir bir şey. O kıtlık onu daha çok istemeni sağladı. Ama bir şey sana özgürce verildiğinde o kadar özel hissettirmedi. Aynı prensip burada geçerli. Kadınlar etraflarında dönen erkekleri arzulamazlar. Kendi hayatları, tutkuları ve öncelikleri olan erkeklere çekilirler. Bazen "üzgünüm yapamam, bu gece meşgulüm" diyen bir adam, her zaman bekleme modunda olan adamdan daha çekicidir. Neden? Çünkü bağımsızlık değeri işaret eder, çaresiz olmadığını gösterir. İşte gerçek canım. Eğer kendini çok kolay ulaşılır yaparsansa, seni özlemesine gerek kalmaz. Ama her zaman müsait olmadığını, hayatının dolu olduğunu gösterdiğinde, sen olmadığında boşluğu fark etmeye başlar. İşte özlem o zaman başlar. dört. Gizemli olmanın gücü. Hepimize dürüstlüğün önemli olduğu söylendi ve evet, ilişkilerde önemli. Ama çekicilik söz konusu olduğunda gizemsiz dürüstlük kıvılcımı öldürür. Çoğu adamın yanlış yaptığı şey, fazla paylaşıyorlar. Düşündükleri her şeyi, her planı, her duyguyu söylüyorlar. Güven inşa ettiklerini düşünüyorlar. Ama aslında yaptıkları, onu meraklı tutan tüm gizemi soyup almak. Çekicilik mantıkla çalışmaz tatlım, duygusaldır. Ve merak en güçlü duygulardan biri. Seni tam olarak anlamadığında boşlukları kendisi doldurmaya başlar. Nereye gidiyor? Kiminle? Ne düşünüyor?
O zihinsel tahmin oyunu onu meşgul tutar, seni düşünmeye devam ettirir. En sevdiğin filme benzetebilirsin. Gerilim, belirsizlik, bilinmezlik, seni izlemeye devam ettiren şey bunlar. Eğer tüm hikaye ilk beş dakikada açıklansaydı, gerisi umrunda olur muydu? Muhtemelen hayır. Kadınlarla da aynı canım. İlk günden fazla şeffaf olduğunda, ondan keşfetme eğlencesini çalıyorsun. Ama biraz geri durduğunda, bazı şeyleri söylemediğinde gerilim yaratırsın. Ve gerilim çekicilik yaratır. Bu yalan söylemek anlamına gelmiyor. İlk günden açık kitap olmamak anlamına geliyor. Bazı katmanları gizli tut. Seni daha derinlemesine tanıma hakkını kazanmasına izin ver. Çünkü ne kadar az bilirse o kadar çok hayal eder. Ve genellikle hayal ettiği şey gerçeklikten daha güçlüdür. İşte sır. Gizem kim olduğunu saklamakla ilgili değil. Ne açıkladığını zamanlamakla ilgili. Onu merak içinde bırak. Tahmin etmesine izin ver. Daha fazlasını istemesini sağlayan şey bu. beş. Onun dikkatine asla yarışma. İşte erkeklerin çoğu kendilerini tuzağa düşürdükleri yer. Onu diğer adamlarla çevrili görüyorlar. Bu yüzden daha çok çabalıyorlar. Daha hızlı yorum yapıyorlar, daha yüksek sesle iltifat ediyorlar ve fark edilmek için kendilerini zorluyorlar. Ama işte gerçek. Eğer onun dikkati için yarışıyorsan çoktan kaybetmişsin. Neden? Çünkü gerçek erkekler yarışmazlar, çekerler. Değerini bilen bir adam, ona başka kimin mesaj attığını, fotoğraflarını kimin beğendiğini ya da onu etkilemeye kimin çalıştığını umursamaz. Yerinde durur. Çünkü değerini biliyor. Başkalarıyla karşılaştırıldığında küçülmüyor.
İşte acı gerçek canım.
Yarıştığında onu bir kaidenin üzerine koyuyorsun. Onun dikkatini kazanman gereken bir ödül gibi görüyorsun. Ve kadınlar o enerjiyi hissedebilirler. Seni çaresiz gösteriyor ve çaresizlik asla saygı kazandırmaz. Senaryoyu tersine çevir. Sen ödülsün. Zamanın, odağın, enerjin, bunlar bedava değil, ucuz değiller, değerliler. Ve bunun gibi yaşamaya başladığın an onun algısı değişir. Aniden senin dikkatini kazanması gereken bir şey gibi hissettiriyor. Kadınlar dikkatlerini dilenmeyen erkekleri istemezler. Varlığı zaten dikkat talep eden erkekleri isterler. O yüzden onun onayı için savaşmayı bırak. Değerinde sağlam dur. Bunu yaptığında seni kalabalıktaki bir adam daha olarak görmeyecek. Seni kaybetmek istemediği adam olarak görecek. altı. Güven manyetiktir. Kadınları zayıf düşüren tek bir özellik varsa o da güvendir. Görünüş değil, para değil, tatlı sözler değil, güven. Her bakımdan ortalama olabilirsin ama sarsılmaz özgüvenle yürür, konuşur ve yaşarsan kadınlar fark eder.
Erkeklerin yaptığı hata şu. Sadece aşkın yeterli olduğunu düşünüyorlar. Kalplerini döküyorlar, uzun mesajlar yazıyorlar ve her şeylerini feda ediyorlar. Ama güvensiz aşk zayıflık gibi hissettiriyor ve zayıflık çekmez canım. Öte yandan güven sessiz ama güçlüdür. Tereddüt etmeden karar alma şeklinde. Sadece onu memnun etmek için dağılmak yerine yerinde durma şeklinde. Var olmak için onaya ihtiyacın yokmuş gibi kendini taşıma şeklinde. O sessiz güç bağımlılık yaratıyor. Düşün. Kaç kez bir kadının en yakışıklı ya da en nazik olmayan ama o aurası olan bir adamı seçtiğini gördün? İşte başındaki güven. Güç, istikrar, liderlik sinyali veriyor ve kadınlar buna tepki vermek üzere programlanmışlar. Güven kibir değil, herkesten daha iyi olduğun gibi davranmak değil, öz saygı. Değer verilmediğinde yürüyüp gitmek istekli olmak. İşte bu yüzden güvenli erkekler kadınların zihinlerinde kalırlar. Bu yüzden onlar gittikten sonra bile onları düşünürler. O yüzden sadece aşkın onu seni isteteceğine inanmayı bırak. Güvensiz aşk bağımlılıktır ve bağımlılık kadınları iter. Ama güven, güven seni unutulmaz kılar. Son söz. İşte karşılaşman gereken çıplak gerçek canım. Kadınlar yalvaran, peşinden koşan, sadece onu kazanmak için kendi değerini feda eden adama aşık olmazlar. O tür adam sempati kazanır, arzu değil. Kadınların gerçekten istediği, düşünmeden edemedikleri erkekler, yerinde duran erkeklerdir. Kibir olmadan güven gösteren, biraz gizemli kalan, zamanlarını şeker gibi dağıtmayan erkekler. Bir kadın şu anda seninle ilgilenmeyebilir ama tatlım. Çekicilik statik değil, akışkandır. Nasıl göründüğüne, kendini nasıl taşıdığına ve en önemlisi kendine ne kadar değer verdiğine göre değişir. Onun algısını tersine çevirebilirsin. Daha sert koşarak değil, geri çekilerek, alan yaratarak ve senin yokluğunda hayatın nasıl olduğunu hissetmesine izin vererek. İşte o zaman neyi kaçırdığını fark eder. Bu videodan bir şey alacaksan şu olsun. Yarışmayı bırak. Aşırı açıklama yapmayı bırak. Kendini kanıtlamayı bırak. Sen ödülsün. Ve ödül gibi yaşadığında o fark etmeden edemez. Bir zamanlar sana bakmayan kadın bile kendi değerini bilen bir adamı gördüğünde o çekimi hissedecektir. Şimdi senden duymak istiyorum canım. Hiç peşinden koşmayı bıraktığın ve aniden geri geldiği bir durumun oldu mu? Ya da belki fazla müsait olmanın ilgisini öldürdüğünü fark ettin mi?
Deneyimini yorumlara yaz. Çünkü her birini okuyorum ve seninle bağlantı kurmayı çok isterim. Ve gitmeden önce bunu unutma. Bir sonraki video, çoğu erkeğin ilişkilerde yanlış yaptığı bir şey hakkında. Sadakati çok erken vermenin aslında onu neden ittiği. İnan bana kaçırmak istemezsin.
O yüzden abone ol butonuna bas, bildirim zilini aç ve bugünkü videodan değer aldıysan kanala destek olmak için beğen. Ve daha derine inmeye, kadın psikolojisini gerçekten anlamaya ve kalıcı çekicilik türünü inşa etmeye hazırsan, aşağıdaki Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabını indirmeyi unutma. Açıklamadaki linkten hemen indirebilirsin. Orada burada herkese açık paylaşmadığım ileri düzey stratejiler paylaşıyorum. Keskin kal, dengede kal ve unutma. Çekicilik aşkın peşinden koşmak değil, görmezden gelemeyeceği adam olmakla ilgili. Seninleyim her zaman.